Kocaman bir top havuzundayız Ahmet Kıvanç'la. Huu! Toplara bak ya.
Babacım düşmeyeceksin, düşmez burası.
Ahmet Kıvanç, kaç tane top var burada? Hadi bir atla bakalım. Hadi atla bakalım. Wow. Bak. Burada havayla toplar havada uçuşuyor Ahmet Kıvanç. Huu! Nereye gidiyorsun? Ahmet Kıvanç.
Çok heyecanlı, çok heyecanlı.
Milyonlarca top var burada. Huu! Heh. Evet, al topları at hadi oraya. Uçsunlar bakalım. Oo! Müthiş bir atlayış. Evet, bir atlayış daha. Bir atlayış daha. Ahmet Kıvanç coşuyor. Hadi makineyi çalıştıralım, gel. Hadi makineyi çalıştır bakalım. Hop, güçlü bas, güçlü basman lazım böyle. Heh. Daha güçlü. Çalışmıyor mu? Bozuldu mu? Dur bakayım ben. Ben de bakayım. Aa, niye çalışmıyor? Evet, bozulmuş. Allah Allah. Niye bozdular ki bunu acaba? Oğlum. Acaba top sıkıştı diye mi? Yo. Evet. Evet. Neyse bize de atlayalım bakalım. Top havuzuna atlayalım. Ay, ne olmuş topa ya? Top patlamış. Yürüyemiyoruz ya. Burada da yürümek ne zormuş. Aa bak çalıştı. Çalıştı. Top havuzu yine çalıştı. Oy, ne biçim düştüm ya. Hadi bir daha. Haydi bir daha. Ay. Ya döndür döndür ilerleyemiyorsun. Neden acaba? Döndür döndür ilerleyemiyorsun. Hadi dur sana yardımcı olayım. Şöyle sıkıştırayım.